Demek kızın Lamia evden kaçtı, öyle mi?
Evet komiserim.
Yine ne yaptın kıza?
Vallahi bir şey yapmadım komiserim.
Sen de sinirinden yokuş aşağı yürürken ayağını kayıp düştün, öyle mi?
Evet. Yokuşun sonuna kadar komiserim.
Sonra da bu olaya üzülen karın düşüp kafasını dolaba vurdu ve hastanelik oldu, öyle mi?
Maalesef komiserim.
Bana maval okuma. Senin ne mal olduğunu bilmesem inanacağım. Karını dövmen ilk değil ki.
Vallahi bir şey yapmadım komiserim. Yemin ederim. Kendi düştü. Yalan söylüyor Sabriye. Bence o dediğini bilmiyor. Hani dolaba kafasını vurdu ya, kafasını vurunca hayal görmüştür.
Seni şikayet eden komşun Raziye.
Yalan, iftira. Zaten o ailemiz hep kıskanır komiserim. Karıma, Sabriye'me sorun.
Önce kaçan kızınla ilgili ifadeni alacağız. Sonra da hastaneye gidip karınla yüzleşeceksin. Bakalım ne olacak o zaman.
Emredersiniz komiserim.
Götürün şunu, ifadesini alın.
Tamam gidelim, gidelim. Sabriye, canım karıcığım. Seni iyi görmek ne güzel. Çok korkuttun bizi.
Geçmiş olsun. Raziye Hanım siz baygınken kocanızdan dayak yediğiniz için bu hale geldiğinizi söyledi. Sizin ifadenize başvurmak istedik. Kocanızsa düştüğünüzü söylüyor.
E doğru söyledim. Bu herif dayakla o hale getirdi bu kadıncağızı. Yalan mı Sabriye?
Memur bey, bunlar yalan söylüyor. Bunlar ailevi durumları bozuyor. İşleri o. Karım kimsenin etkisi altında kalmadan cevap vermeli.
Ama doğru söylüyorum. Öyle değil mi Sabriye?
Ama siz böyle ikide bir lafa girerseniz olmaz ki. Bırakın da kadın konuşsun. Ben ifade alana kadar lütfen dışarıda bekleyin.
Ama
Ya ama memur bey şimdi biz burada yani bir şey için...
Lütfen dışarı çıkar mısınız? Lütfen. Bana engel oluyorsunuz. Evet hanım. Şimdi lütfen cevap ver. Bu adam seni dövdü mü?
Düştüm polis bey.
Emin misin? Bu adamdan korktuğun için yalan söylemiyorsun, değil mi?
Düştüm polis bey.
Pekala.
Ben asla karıma el kaldırmam. O benim canım.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Canım.
Bu durumda senin karakola gelmene gerek yok. Hadi geçmiş olsun.
Güle güle sayın polis abicim. Hadi eyvallah.
nereye be? Karını yalnız mı bırakıyorsun?
Sen varsın ya Raziye abla. Bedava komşuluk olur mu? Sevgili arkadaşına biraz da sen bakıver. Hadi eyvallah.
Ben bir Sabriye'ye bakıp geleyim.
Tamam bak da gel hadi. Allah Allah.
Benim kadersiz arkadaşım. Onun da öldüğünü söylemedin değil mi? Olacağına bak, ne yapalım? Ama keşke şu adamı polise şikayet edecek gücün olsaydı.
Çarem Raziye abla. Tek şikayet ettim ne olacak? Gene beni dövecek. Ben de şikayet ettiğimle kalacağım.
Ne diyeyim be güzelim? Sen kurtulmak istemiyorsan ben ne desem laf. Hadi ağlama artık. Sil gözünün yaşını. Ağlama Sabriye, hadi.